Şimdi öncelikle araba tamir ederken sigara içmeye karşıyız. Ama mesai bitmek üzere olduğu için şimdi günün yorgunluğuna keyif sigaramızı yaktık. Yalan yok. Şimdi arkadaşlar LCI X3. Niğde 47 motorlu bir aracımız bu. Yağ kaçırıyor. Araç sahibi başka yerlerde yaptırıyor uzun zamandır. Ondan sonra adamlar ha şöyle ha böyle idare eder idare eder. Neden öyle diyorlar size söyleyeyim. Çünkü tamir etmeye, sökmeye korkuyorlar. Bak gel şimdi yağ kaçak. Gel şu motoru bir çek. Bu motoru bu kadar, şuraları da çek diyelim. Bu kadar böyle söküp geri toplamaya sağ olsun arkadaşlarımızın, çok affedersiniz de toto yemediği için girmiyorlar. Biz bunu yüzlerce, binlerce kere yaptığımız için aynı yolda yürür gibi söküyoruz. Arızaları hallediyoruz, geri takıyoruz, temizliğini yapıyoruz, kontrolünü yapıyoruz, veriyoruz. İnanılmaz paralar değil. Yağ kaçıran arabaya bunun motoru inmeden bu iş olmaz demişler. Aha yapıyoruz. Bittiği zaman istiyorsanız tekrar video çekeriz. Keyif sigaramızı yakarız. Müşterimizi memnun bir şekilde göndeririz. Ama ustalar için de yakında video çekmeye başlayacağım. Sıkıştıkları yerde onlara bazı tavsiyelerde bulunacağım. Yani iş oraya doğru gidiyor.